Dinimizde kayınvalide ve kayınpedere bakmak gibi bir zorunluluk var mıdır?
Her şey zorunluluk değil Hakan kardeş. İslam vicdandır, İslam kalptir, İslam yürektir dedik ya. Yani inna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan. Allah Teala adaleti emrediyor. Nedir adalet? Bu bağlamda hanımın kocasına hizmet etmesi. Evinin hizmetini yapması. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dahili işleri Fatıma annemize veriyor radıyallahu anh'a. Ama harici işler, evin nafakasını temin etmek Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin vazifesi. Peki bu eşin, yani hanım kardeşimin beyinin bir de annesi var. Tarladan bu bitmedi ya, bir anası var, bir babası var. Peki Allah Teala o eşe, yani hanım kardeşimizin kocasına emrediyor ki her durumda, her şartta annene babana iyi davranacaksın. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Her durumda iyi davranacak. وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Peki sen bakmıyorsan annesine babasına kim bakacak? Nasıl bakacak? Bu adam cennete nasıl gidecek? Nasıl Allah Teala'nın rızasına nail olacak? Eğer imkanı varsa annesine, babasına ayrı bir ev açacak. O evde anne babaya bakmak zorunda, bakacak. Evet, eşine de bakacak ama anne babaya bakılması gerekiyorsa bakmak zorunda. Yoksa cennet yüzü göremez bu adam. Peki eşin bakmak zorundaysa o zaman sen onlar eve geldiğinde Allah Teala buyuruyor ki İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan. Adaleti emrediyor, kocana bak. Bir de ihsan var. Nedir o? Eşinin annesine bak, babasına bak. Dışarıdan birisine, mümine kardeşim çorba verirse bir sevap alıyor. Kayınvalidesine verirse iki sevap alacak. Nedir? Biri yaşlı bir kadına verdi, ikincisi sıla-i rahim. Oradan da bir ecir alacak. Ama kayınvalide de ne yapacak? Kendi dünyası, yaşı 80'e 90'a geldi. Gençken dünya farklıydı. O gün evde bugün olduğu gibi rahatlıklar yoktu. Daha zor şartlarda yaşıyordu. Şimdi gelin daha farklı şartlarda yaşıyor. Onun o ortamına da çok itiraz etmeyecek. Çok karışmasın, tesbihiyle, evradıyla meşgul olsun, dua etsin, torunlarıyla alakadar olsun, onları sevsin. Ama gelin hanım da kaşını çatmasın, of demesin, artık usandım vesaire demesin. Yani karşılıklı dengeyi tesis etsinler ki şeytanın bu en ziyade faaliyet alanı gelin kaynana. Burada çok çalışır şeytan.
Eğer bunu başarırlarsa cennetin kapısını açtılar. Yani hem hanım kardeşim hem kayınvalide karşılıklı muhabbeti kuşanırlarsa şeytanı çökerttiler. Şeytanı çökerten de cennetin kapısını açtı inşallah.